Bugün kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle GTA 5 oynuyoruz. Önceki bölümde Franklin'le Lamar beraber olarak araba götürdüler iş yerine. Oğlum siz bana şekil mi koyuyorsunuz lan? Buna kodum çocuğu seni şişko piç. Amın oğlum. Evet tamam. Şimdi arabamıza binelim. Simon'ın yanına gidelim. Görev var galiba. Ses size nasıl geliyor ya? Çok gelmesin. Benim sesim bastırılmasın. Bunu zaten azaltamıyorduk. Umarım sesim bastırılmıyordur. Şimdi başlayalım her şeye. Evet. Şimdi şuradan bunu seçmek istiyorum. Tamam. Zaten yakınmış. Gidelim bakalım. Görevimiz ne olacak? Hey, you got no luck, Güzel bir şekilde fark edeceğim arkadaşım. İdare eder. Her neyse gidelim göremem. Bir dakika kapıyı açık unuttum. Niye koşmuyor bu? Koşsana. Ey Allah. Im. Tamamdır. Böyle alanlara yaklaştığımızda koşamıyoruz. Şimdi fark ettim. Hey, up, so so <laughs> yeah, look, man. Look, we've been working together for about a few months now, right? Which is why I am very honored to announce to you that Lamar, your nephew Sacha with the Twitch? Look, man, it's been a real honor, homie. But I gotta move forward in my life. It seems like all I do is let people tell me what to do and I do it and nothing changes. I tell you what, my boy. You tell me exactly what you want, and I will very carefully explain to you why it cannot be. What? Today is repossessing vehicles that fools have purchased at exorbitant interest rates. But tomorrow, together, <laughs> I never had a black son. But if I did, I want him to be just like you. No. What's up, Franklin here has been awarded Employee of the Month. You fucking with me, right? Man, we both being fucked with, dog. Man, knock it off, man. For real, after all the motherfucking work I put in, man. Man, fuck this employer of the munch shit, homie. I'm sitting up here trying to get you. What you mean, fuck this employer of the munch shit, man? When it's some shit to be won, goddammit, I want it. I don't give a Lamar, I feel so I take no prisoners. I go hard doing this shit. Big dog big nuts. When names is on the motherfucking board, I wanna see my name at the top of that motherfucking next to it and need to say, uh, maybe next month. Huh? Man, fuck next month, Simeon. What about today? I, I demand a retrial. Today is nothing. Just a bike. Hasn't made the payment at all. Some kid at Vespucci Beach. His name is Esteban Jimenez. Is he in a gang? Curiously enough, I did not inquire when he bought the bike. <laughs> we got work to do, uh, employee of the month. <laughs> oh, fuck you and come on. was about a yes-mouse-ass nigga. What we waiting for? Magellan now nigga?

it's a reason simeon pays a couple of mean-looking motherfuckers to come repo this shit He ain't Girl Scout. in your case i ain't so sure about that man yeah, step up nigga of course this dude real boy's going how to require surplus of paper and deficiency of brain cells he just put a dub down on this bike 20 g's with a 3g note damn that motherfucker must be tricked out dog man this whole setup designed to take 12 months. on that hi too, nona Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Ben bu oyunu e, PlayStation'da bitirmiştim. Şimdi bilgisayarda serisini yapıyorum. O yüzden araba kontrolü çok iyi değil kusura bakmayın. <laughs> Hadi takip edelim. Sanırsam yok amına. Siktir git. Ona hayatının en güzel anlarını yaşattım. Hadi gidelim. Bir şey hiç çaktırmaz zenci ya.

You should know a block makes a difference. Hey, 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 hold up. Got to be in one of these motherfuckers. Öyle güzel, dedi ki. Oh pht. Soto in it. Come on man, let's get it before these fools get back. Yeah. Got to be this other one. If that wasn't it. My powers of deduction is telling me it's right there. Ha, aferin lan. Çok hızlı ikisin vallahi bak. Oğlum. No no oh, yeah, oh, oh, o nasıl geri tepme lan? Ver şu silahı da vurayım hepsini ya. Lan bir dakika bir dakika bir dakika savar almadım silah almadım ha şöyle benim ben niye vuramadım ya Bu öldü mü tamam çık cover'dan amına tamam O nerede lan Neredesin oğlum

Kısmen kanka. Oğlum motoru alacağımıza şunu alalım bari gelmişken ya. Motoru ele geçirip geleceğim. Sen burada kalsan da olur aslanım. Hadi bin bari. Lan bin sene. Hey Allah'ım kaçacak şimdi. Hadi bakayım. Bir dakika lan bir dakika bir dakika. Yanlış yere girdik. Burada neden yol var gözüküyor ya? Bokum gibi sürüyorum. <gülüyor> <gülüyor> Nerede oğlum <onun> bike? Burada. <laughs> Tamam direkt öldü lan. Tek kuşlu. Temiz. Hadi bin aslanım. Nice. O onunla gelecek herhalde. Motoru FPS modunda sürmeyi daha çok seviyorum, hoşuma gidiyor. Zaten GTA'da bir tek motor sürmeyi seviyorum. Da bu motor gitmiyor ya, basmıyor, merak şey 140 basıyor zaten. Bu motorun özelliği ne moruk? Bakayım. Sikim sonic bir şey ya. Şu motoru daha iyidir yani. Yoldan geçerken çalsam daha iyi. I can't hang with your ass for a while, bro. You're a psychopath. You done finally fucking lost it. Nigga, that's that Apache blood in me, homie. You ain't lucky I ain't do a flying tomahawk and scalp they motherfucking ass. We can't repo the assets of a dead man, big sitting chief asshole. Nigga, and we ain't going to neither, nigga. I'm gonna keep this motherfucker for myself. Tell Simeon we couldn't recover. You fucking tell him, you fucking moron. Fucking moron. kaydedelim. Bir tane daha görev yapmak istiyorum ya. Mümkünse yapacağım. Devam. Şuradan aramamıza inelim. Aramamız da gerçekten yaşadığımız mahalleye göre gerçekten güzel bayağı. Çalarak aldık herhalde. Oruk ya yapma şöyle öldün işte. sıkmamama gerek bile kalmadı. Şöyle. Güzel. Bir dakika. Önden mi girecektik? Cık cık. Her neyse girelim bakalım. Yeah, you don't like me you think that i am an Arab. What? No. what are you talking about Something like that excuse me Wait. That oh, boy I, I... I am his mentor i am so proud of you what do you mean a mentor don't worry about that okay so what you got for him james desanta some kid he is already late on his payments and i have this bad feeling that he will do more damage to the car than we can get back from him in the exorbitant interest rate payments huh? Just go and get it. The house is on um, uh, Hampstead uh, off Eclipse. It's an SUV. Yeah. Some Rockford Hills daddy's boy nonsense. Don't worry about it. Try to bring the car back in good condition, huh? Eh? I got you, don't worry about it. It's so good to see you, my boy. Hey, good luck in uh, law school, huh? Eh? So, Mr. Kenneth, were we at uh, financing? Hukuk fakültesinde başarılar gerçekten bana. Adalet sağlayalım aslanım. Did you change your mind? When I discover that you betray me, perhaps I hear you took the bike for yourself, my employee of the month. Listen, man, me and Lamar was going to get that back to you, dog. Oh, I am sure you will get this car off the daddy's boy, and then we talk. I the Kurkan garage, so you'll need to gain access from inside the house. Man, it's never easy with you, is a simi. Do not talk to me about easy, you thief. Adam bize sövmediği kaldı. Bir de ırkçılığı sevmiyor. Sikeceğim ben bu siktimin arabını. Arapları hiç sevmem zaten. Michael'ın evi. Evin içerisine girmek için bir yol al. Bak nasıl ya. Taş şu gerizekalı... Direkt şöyle indirelim. Evin içine girmek için. Yok açılmıyor. Her neyse evin içine girmek için ne yapabilirim? Şuradan şuraya çıkabilir mi? Hayır çıkıyor. Bu ne abi ya? İlginci mi bana olsun? Sizin aile kavganızı sikiyim. Şöyle bir bakayım çocuğa. Harbiden moronsun amına koydum ne oldu senin. Amına koyayım koştum yanlışlıkla ya. Neredeyse. <laughs> Neyse. Başlaştır. Şimdi o nereye geçiyor? Odasına mı geçiyor? GÖRMEZ Evet daha güzel oh CSL'de oh, oh, oh. de şey bende ya Sıkıntı Basamıyorum Bunlar orada Birbirleriyle ilgileniyorlar. Ben çıkarım buradan Evet güzel öğretiyorsun gerçekten Harika, harika. Ha gerçek. Güzel O, Hayırlı geceler. Temiz çaldık ha. Çaldık denemez alsın o. Bir olay varmış. Hey Simeon, I got the ride man. I'm coming back. If you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done. Oh, meh. That's a 9mm semi automatic pushed against your skull. Uh, look around. You just keep driving where you're going. Hey, come on, man. This was a repo job. The guy was behind on his fucking note. Unlikely, considering my son just got the car. And looking at the way you're going about this, I guess you're working a credit fraud. A credit fraud? Be serious, dude. I just worked the fucking repo. I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility. Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works. Who gives you the slip? A car dealer, don't <laughs> you? <laughs> <You're gonna laughs> me on your terry. So this businessman, he look legit to you? Look, man, this is just between him and your fucking son. Don't worry. Me and Mr. Yetarian. We'll work this out. Hey, man. It's Jess up here. Okay. Stop the car. Pull up. That the place? Yeah, that's the place, man. Oh. Drive into it. Right through the fucking window. And fast. Or I'll put two rounds in the back of your skull and do it myself. Man, you can't be for real. I look like a fucking joke to you, man. Fuck my life, man. Fuck. <laughs> Come on, kid. Oh shit! Franklin, what the fuck are you doing? <laughs> you see, Mom, it's not exactly how it looks. <laughs> big for a job. Oh, calga! Dodge master, baby. Man. Amonha Fucking asshole. Zack, Zack, Does it look like it's worth five grand a month to you? You fucking racist. <gülüyor> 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 I'll tell you something. This thing's gonna need some serious body work for it. it's worth five grand a month. He <laughs> <laughs> agreed to financing I have his signature. Yeah, did he agree to have some punk break into my fucking house? I, I don't know. <laughs> a kid might be a fucking idiot. But you are fraudulent scumbag piece of shit. Ugh. Don't make me have to come back here. <laughs> Güzel tehtit. Evet, görev tamamlandı. Ee, galiba video ortalama 25-20 dakika arası bir şey olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, önerilerinizi dinle yani önerilerinizi söylemeyi unutmayın ve destek olmak için de paylaşabilirsiniz. İyi günler.